Yetmeyecek kadar kerem sahibiyim diyor. Onu da onlara bağışladım buyuruyor. Bu El-Ekrem ismi şerifi. Bunu okursunuz. Bir de şunu yazdım. Maalesef söyleyemedim. Bu da bu dergide böyle geçiyor. Dergileri de alıyorsunuz, raflara koyuyorsunuz. Ondan sonra bir ayki var mı sende, öbür ayki var mı bende? İçinde ne var? Kimsede bir şey yok. Bak, burada mesela bu da çok önemli. Uykunda bir şey görmek istiyorsun. Bir şey çözmek istiyorsun. Bir sorun. Bu adam bana karşı iyi niyetli mi, kötü niyetli mi? Bu adam bana ne düşünüyor? Bundan ortaklık durumum nedir? Gizli plan, arka plan nedir? Veya bir hastalığa tutuldum, benim ilacım hangi doktordadır? Veya bir kaybım var, bu benim kaybım nasıl çözülür? Veya arkadaş ben parayı bulamadım yani. Herkes, kimisi parayı bulamıyor, kimisi hanımı bulamıyor, neyse. Karı dedim ayıp oluyor, şu oluyor. Yani kibar olmamız lazım arkadaşlar, bak sakın. Ondan sonra tabii ya, karı koca derken herkes konuşuyor, öbür türlü ya. Şimdi herkesin bir haceti, ya ben nerede bulacağım, nerede edeceğim? Sebepler alemdeyiz, şudur budur. Herkesin bir çözmek istediği müşkili var mı? Ya şimdi keşfi açık bir evliya olsam, gitsem Allah gayipten bildirdiğine bildirir. Allah bildirmeden kimse bilemez. Ama ben bile arıyorum yani. Şu an benim de önüm karan, ne olduğu belli değil yani. Ne olacağım yani. Ya bir keşfi açık zaten sorsam ki ben ne yapayım ya? Durumumuz ne falan. Bulsam gideceğim yani. Ha, ama burada Evliyaullah buyurmuşlar. Eğer rüyanda ölü ya da diri, kaybolmuş kaybolmamış, görmek istiyor musun? Kalbindeki bir soruyu ona sormak istiyor musun? Bunu Ali Haydar Efendi babamızın en çok itibar ettiği kitap. Mücerrabat, İmam Deyrebi, Mücerrabat Senusi, onda zikrediyor. Kaynağını vermişim buraya. Dört mezhep müftüsü bu. Onların amel ettiği işler bunlar. Tabi onların rüyaları cam gibi maşallah da. Değil mi? Allah Allah. Denizlili İbrahim Efendi var. Tanıdınız mı onu? Tanıyın yani. İyi bir zattır. Böyle salihleri tanıyın. Ali Haydar Efendi babamızdan yetişmelerden, Efendi Hazretlerimizin çok en üstün vekillerinden Denizlili İbrahim Efendi hocamız. Allah hayırlı uzun ömürler, sıhhat, selamet. O efendi babamızın talebelerinden, yani o zamandan ders alması nasip olmuş. Rüyamda diyor, gördüm ki diyor Ali Haydar Efendi Hazretleri'ni sakalını kesmiş. İşte aynı demin diyorum ya, rüyada işte rüya. Allah Allah dedim diyor. Sabah da gitti. O da genç o zaman çocuk. Sabah da gitmişler. Efendi babanın oraya girmek kolay mı? İşte böyle. Kapının en dibinde diyor. Oturdum diyor ben zaten. Gençim diyor, orada yaşlı ulema meşayih var. En dipte oturdum falan. Sonra dedi musafaha edelim buyurmuş. Şimdi musafaha edince tabii bu sefer sıra bana da doğru geldi. Tam sıra bana geldi. Eli zaten mübarek. Tuttu diyelim diyor. Tuttu. Sen beni nasıl gördün bakayım rüyanda?
İbrahim Efendi çocuk ya, kim tanır? Anlatamıyorum diyor. İşte Efendi baban da kulağı duymuyor durumu var zahiren. Ama Kur'an okunurken duyuyor. Bahattin abi diyor ki nasıl olsa duymuyor diye biraz hızlı okuyordum diyor. Hiç. Kur'an'a geldi mi duyuyor. Kerametle o yani hastalığı var, kulağı duymuyor. Duyması keramet. Çünkü maddi arıza var, duymaması lazım. Duyması keramet. Böyle. İşte ben anlatamadım diyor, utancımdan diyor. Öyle mi demiş? Evladım bir sünneti terk ediyorsun. Çok önemli bir sünneti terk ediyorsun. Ondan dolayı beni sakalsız gördün demiş. Hakikaten bir sünneti terk ediyordum diyor. Kendisi biliyor neyse. Keşif ehli. Bunlarla uğraşamam. Bunlar görüyor. Bunlar cam gibi. Bunlar rüyaya da lüzum yok. Rüyaya lüzum var mı? Ta dermiş ki mübarek. Beşiktaş'ta Hüseyin Efendi vardı. Eski ihvanından. Beşiktaş'ta geliyor karakolun oradan. Kapıyı açın. Kim geliyor oradan oturuyor tekkede. Ayakları tutmuyor. Sen Evliyaullah ne zannediyorsun ya? Ya Halit Dede vardı rahmetli. O da ihvanından, Bandırma ihvanından. Efendi Hazretleri babaya yakın gelirken orada yatıyor. O da çok alem bir adamdı ya. İyi bir ihvan, eski ihvandan. Gecede 50 rekat kılıyormuş teheccüdü falan. Bizim Burhan İzgi vardı rahmetli. Hepsi rahmetli oldular. Bir ben mi kaldım? Ben bir de gidiyoruz herhalde. Biz de yaklaştı yani. Bir tane <laughs> selametli kalmamış. Hepsi rahmetli kaldı. Ya diyor bir gece geldik Emri bil Maruf'tan. O da geldi burada yatayım dedi. O da bir alem adam. Yattım diyor, teheccüde kalk. Neyse 2 rekat kılayım da yatayım. <laughs> Çok geç kaldık falan dedi diyor. Neyse diyor, Halit dede diyor, yanda bir zat daha var misafir. Misafirhanede yatıyoruz diyor. Adam teheccüd. Kaç rekat teheccüd kıldın demiş. <laughs> Yaşlı adam tabii. O da demiş ki 12 rekat kılıyorum demiş. 12 rekatta teheccüd ne olur? 50'den aşağı kurtarmaz demiş. Burhan abi de diyor ki ya diyor hiç olmazsa hiç uyanmayayım dedim diyor. 2 rekat kılıp da yatma çok daha tehlikeli oldu diyor. Hemen çektim yorganı diyor. Hiç olmazsa beni gelip dalmaz bana diye diyor. Çünkü uyanıklara hesap soruyor diyor. Rahmetli Halit dede çok kıymetli bir mübarek ihvandandı. Ya bizzat anlatıyor kulaklarımla. Hanımı da çok değerli annelerimizdendi. Efendi, Ali Haydar Efendi babamız çok değer verdiği ihvandandı hanımı. Efendim senden ta köyde kapısına kadar gittik ziyaretine. Gece. Yani kaz gel şöyle Bandırmadan tekkeye gelirken işte efendi babamıza hediye hani tekkeye hediye götürüyor. Orada da çünkü pişiriyor, ihvana dağıtılıyor falan. Ya demiş. İşte neyse hanımının da adına bakar. Ne biçim iş işte insanlık. Bu demiş şeyin butları da demiş amma sana benziyor demiş falan. Bir de bir laf etmiş.
Allah! Ne alakası var işte, alakasız bir şeyler insan konuşuyor yani. Görmüyor musunuz? Talak verirken, şart verirken öyle bir laflar çıkıyor ki 104 kitapta bulamıyorsun. Adam acayip şartın şurtuna gitmiş yani. Şeytan yani bir şey konuşturabilir. Bir laf diyor şimdi. Arkadaş diyor, en iyi kazı seçtik diyor. Ya bir şey ettik, hediye mediye bir şeyler getir. Gelmişler ziyarete işte orada getirip de efendi babaya kazı verecek halleri yok kapıya. <laughs> Bırakmışlar. Evladım dedi diyor. Alaaddin Efendi'yi tanımanız için söylüyorum. Sen kazın budunu hanımına benzettin. Bu kaz bize mekruh oldu. Lütfen siz yiyiniz dedi diyor. Nasıl bir şey? Bandırma nere? Bura nere? Bandırma ne ya? Şurada konuşulan ben duymuyorum şu anda. Allah dostlarına kerametler ihsan eder. Kur'an'la da ayetle de kerametin hak olduğu sabittir. Bu kerametlerden bazısı da gayiptan, orada yanında olmayanı da Allah işittirir mi? İşittirir. Bunu yapan kim? Allah Teala. Yaratan Allah olduktan sonra anlamamakta bir sorun var mı? Biz yaratan kim diyoruz? Allah Teala. Dostlarına bunları ihsan eder. Kur'an'da var mı bunun emsali? Var. Şimdi bu bizim gibilere rüya ancak çözer mi? Keşfimiz açık değil falan. Keşifte sıkıntı zaten. O da ayrı bir şey. Onu kaldırabilmek lazım. Herkes de tahammül edemez. Allah adamına göre ihsan eder. Birini görmek istiyorsan, cevabını öğrenmek istiyorsan, uyuyacağın zaman abdest alacaksın. Pak ve temiz beyaz bir elbise giyineceksin. Temiz bir yatak üzerinde uyuyacaksın. Sağ tarafına doğru kıbleye yönelerek yatacaksın. Ardından ve Şems diye Kur'an-ı Kerim'de bir sure var. Şems suresi. 7 kere Şems suresi okuyacaksın. 7 kere Velleyli suresi okuyacaksın. 7 kere Vettini suresi okuyacaksın. 7 kere Kulüvallahu okuyacaksın. Sonra aşağıdaki duayı. Allahümme bihakkı ma televtu min kelamikel kadimillezî enzeltehu alâ nebiyyike ve rasûlikel kerim. Sayfa 90. Dergi var çoğunuzda. Alıyorsunuz ama ne işe yarıyor işte, bu işlere yarayacak. Sayfa 90'da. Bu duayı da peşine okuduğu zaman ilk gece rüyasında görürse ne âlâ. Göremezsen ikinci tekrar et. Göremezsen üçüncü tekrar et. 7'ye kadar devam et. 7'ye kadar mutlaka senin şifren çözülüp Allah Teala sana rüyanda o olayın çözülümünü, senin sıkıntının ne yoldan açılacağını mutlaka gösterecektir. Evliyaullah bunu diyor, mücerreptir, denemişler. Ha ben bunu yaptım, yine bir şey göremedim. Yine bir şey göremediysen bir şeyi eksik yaptın diye.
Çünkü sen veşşemsi doğru okuyacaksın. Ve leyli doğru okuyacaksın. Şimdi sen harfi yanlış okursan yani mana bozulur. Bu da uygun değil. Düzgün okuyabilirsen, doğru okuyabilirsen sayıya riayet, sayıya riayet. Bunları yaptığın zaman bu amel tecrübe edilmiş sahih bir ameldir. Müşkilleri olanlar oluyor. Hepimizin oluyor. Ben de daha yapamam. Bu kadar da sıkıntımız var. Ben bir şey okumadan da bazı görüyorum bazı şeyleri de. Rüyalarda iyi yani. Rüyalarda biraz görüyorum tabii. Ayıkken pek bir şey göremiyorum. <laughs> Rüyada bir şeyler görüyorum. Ama okusam daha görürüm. Ne kadar sorunlar var. Ama işte biraz şey yani. Veşşemsi ve leyli falan 7-7. Hacı rahmetli Hacı Cevdet Efendi öyle derdi. Yastığa yarım metre kola uyuyorum evladım derdi. Yastığa yarım metre kala ben kitap bakmaktan kitap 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 kafam düşeceği zaman kitabı koyuyorum. Yanında düğmem var. Işığı kapatıyorum.